Merhaba arkadaşlar. Bugün size e, Opel Astra J'de teyp e, nasıl sökülür veya montajı nasıl yapılır onu göstereceğim. E, şimdi ben birazını söktüm ama nasıl olduğunu anlatayım. Şimdi ilk başta sökmemiz gereken şey şu. Bu zaten elle tuttuğumuzda burada duruyor. Kolayca çıkarabiliyoruz. Sonra peşinden bunu çıkarıyoruz. Bunu da nasıl çıkarıyoruz? Şu ikisinin arasında buraya kart, e, bir kart sokup şu şekilde ben şu kartı şöyle arasına sokup e, hafiften ittirdiğinizde çıkıyor. Bu çıktıktan sonra vitesin üstündeki e, kılıfın olduğu yer bu kolayca çıkıyor. Çıktıktan sonra şu konsolun şurasında bir vida var. Bir de tam karşısında şurada bir vida var. Bu iki vidayı söktükten sonra yavaş yavaş tırnaklar var. Çektikçe e, tırnaklarından geliyor. Ben daha sonra montajı yaparken e, onu göstereceğim. Sonrasında e, altı tane vidamız var. Şunlar. Şu vidalar. iki, dört, altı. Bunlar nereden söküldü? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu vidalar neyi tutuyor? Buradaki tuş takımını tutuyor dört tanesi. iki tanesi de, daha doğrusu iki tanesi hem tuş takımını hem de bu konsolun altındaki teybi tutuyor. Ee, düğmelerin üstünde bir, iki, üç, dört tane e, jack var. Bunları söküyoruz. Daha sonra jack'ı söktükten sonra ben şimdi bir Android, Android cihazın testini yapacağım. O yüzden söktüm. Teybimizi çektiğimizde kendimize doğru geliyor. Şimdi bu teybin arkasında cambus var. Ee, uyum sağlaması için bazı aparatlar falan var. Bize burada lazım olan sadece şu arkadaki ana giriş. Şu. Bu teybimizin ana girişi. Teybin arkasında, ekranın arkasında anten girişleri falan var. Ha, bana yalnızca bu lazım. Bununla yeni takacağım cihazı test edeceğim. Çalışıyorsa montajını yapacağım. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar şimdi sadece e, yeni Android cihazı taktım. Şu altında kasası.
Bu da yeni Android cihazımız. Eskisi e, Windows tabanlıydı. Bu daha hızlı, daha iyi diye. Arkadaşlar cihazı taktım. Ee, bu Android. Üstündeki olan Android değildi. Şimdi bunun menülerini göstereyim. Sonra geri eski haline getireceğim. Bu şekilde menülerinde geçiş oluyor. Şimdi cihazımızı geri monta, montajını yapmaya başlıyoruz. Bu şekilde yaptıktan sonra kasanın sığması için böyle arkaya doğru itiyorum. Şu anda çalıştı. Problem görünmüyor. Şimdi montajı yaparken biliyorsunuz montaj sökmenin tam tersi. İlk önce bu üstteki iki tane vidayı yapıyoruz. Diğer sökerken çıkardığımız altı vidanın dördü şuralara gelecek. Yalnız o dördü tuş takımını taktıktan sonra takıyoruz. Bu da tuş takımımız. Tuş takımında dört tane giriş var. Zaten girişleri e, kendi girişinden farklı bir yere takmanız imkansız. Çünkü öyle modellemişler, öyle yapmışlar cihazları. Kendi girişlerinin dışında başka bir yere takılamıyor. Şu şekilde tuş takımımız da oturdu. Şimdi kalan altı vidanın dördünü takıyoruz. Burada bizim işimize yarayacak olan bir yıldız tornavida var. Bir de yedi milimlik lokma işimizi görüyor.
Dört vidayı taktıktan sonra şu kapaklar var. Bu kapakları kapatıyoruz. Daha sonra konsolumuzun montajına geliyoruz. Konsolun montajı da ilk önce alttan vitesin içinden geçiriyoruz. Üstten başlayıp montajını yapmamız lazım. Şu şekilde bastırarak yerine oturtuyoruz. Opel bu konsolu gayet sağlam yapmış. İnsan sökerken kırılacak gibi geliyor ama gayet sağlam olmuş. Ama yine de dikkat etmek lazım. Tırnaklar var. Tırnaklarını taka taka devam ediyoruz. Bu şekilde vidasını da taktım. En son bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Yani toplamda söküp takması el yatkın bir için yirmi dakika sürmüyor.
Yanıyorum, yanıyorum.